Merhaba arkadaşlar. Ee, bu workshopta sizinle Fedora şapkayı çalışacağız. Şapkamız çok hacimli bir şapka değil. Ee, başak modeli çalıştım ben. Çünkü çok yakışıyor. Bu e, ölçüde ben bir bobin kullandım. Ama kafa ölçüsüne göre kullanacağınız ip değişecektir. Yani büyük, biraz büyük olursa tabii biraz daha fazla gidecek. Küçük olursa biraz daha az gidecek. Herkesin kafasına göre şapka yapmasını istiyorum. Ölçülerimizi ona göre ayarlayacağız. <coughs> Ben sizi yönlendireceğim o aşamaya geldiğimizde. Ee, herkes istediği rengi kullansın. Ee, elinizde ip ve tığ dışında misina ve şu ayraçlardan bulundurmanızı istiyorum. Çünkü bize lazım olacak bunlar. Bunun yerine ip de kullanabilirsiniz. Ee, İlla ki böyle bir aparat şart değil. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle altı tane zincir çekmenizi istiyorum. Şöyle başlangıçta biraz ip bırakın. yirmi otuz santimetre. Daha sonra onu kullanabiliriz. Zinciriniz çok sıkı olmasın. Çok gevşek de olmasın. Ortada e, bolluk, delik oluşmasın yani. altı tane zincir. Şu şekilde. Şimdi dönerken şu arka kısımdaki şu çıkıntıları kullanacağız. Çünkü şuraları kullandığımızda orta kısımda delik, hoş olmayan delikler oluşuyor. O yüzden orayı kullanacağız. Şimdi altı zincir çektikten sonra direkt ilk, daha doğrusu altıncı e, zincirin arkasındaki şu çıkıntıya batarak sık iğne çalışıyoruz. Arkadakileri kullanarak. Daha önce yapmayanlar için biraz alışıncaya kadar zorluk olabilir ama daha sonra alışacaksınız. Sonuncusuna, benim için bile biraz zor oldu sonuncusuna batmak. Evet. Şu şekilde bir yönünü sık iğne ile tamamladım. Şimdi köşedeyim. Köşeye üç tane batıyoruz. Yani son battığımızın içine üç tane batıyoruz. Şöyle. Şimdi direkt karşı tarafa geçtim. Şu ipi de içinde yürüterek karşı tarafı da aynı şekilde her sık iğnenin karşısına birer defa batarak diğer köşeye gideceğim. Şimdi başlangıç ilmeğimizi battığımız yere geldim. Oraya da batıyorum. Şimdi o başlangıç kısımda iki tane karşılıklı iki tane olmuş oldu. Bir tane daha batıyorum oraya. üç etti. Şimdi hiç kaydırma işlemi yapmadan direkt dönerek karşı tarafa geçeceğim. <clears throat> Yine şurası biliyorsunuz başlangıç yeri. Oraya sık iğne yapıyorum.
Şu şekilde. Şimdi bu başlangıç yeri şapkamızın arkasında kalacak. Bunu unutmayın. Bu bizim şapkamızın arka kısmı. Diğer köşesi de ön kısmı. Şimdi ilk battığım ilmeğe iki tane batıyorum. Şimdi artırma işlemini başlatmam lazım. Başlangıç ilmeğine iki tane battıktan sonra tek tek ön kısmına doğru ilerliyorum. Şimdi burada üç tane köşede üç tane aynı noktaya sık iğne yapmıştık. Onun ilkine batıyorum. Şu kısmı, daha doğrusu ortadaki ilmeğe ve yanındakine ikişer tane batacağım. Yani o üç ilmeği altıya çıkaracağım. İlk noktaya üç tane yapmıştık. Onun üzerine o üç noktaya ayrı ayrı her birine ikişer tane batarak altıya çıkardım. Yani köşeyi altı tane sık iğne ile doldurmuş oldum. Burası şapkamızın ön kısmı. Şimdi karşı yönde ilerliyorum. Kenar, kenarını yapıyorum yani. Her ilmeğe birer tane batarak ilerliyorum. Şimdi burayı da önde yaptığım gibi artırmam lazım. Tam başlangıçtaki yaptığım artırmanın karşısına çift batıyorum. Geride iki tane daha kaldı. Onlara da çift batıyorum.
bir, iki, üç, dört. dört tane çift batmış oldum şapkanın arka kısmına. Önde üç tane batmıştık. Arkasında dört tane battık. Şimdi başlangıç ilmeğim şu gördüğünüz, o da çift biliyorsunuz. Onun içerisine de çift batıyorum ve o kısmı beşliyorum. Yani beş tane çift yapmış oldum şapkanın arka kısmında. Şimdi buraya bir ayraç takarak başlangıç kısmımı belirli olsun, kaybetmeyeyim diye ayraçla işaretledim. Şimdi devam ediyorum. Şapkanın ön kısmına doğru ilerliyorum. Şimdi üç tane burada çift vardı köşede. Bu şapkanın ön kısmı biliyorsunuz. Şimdi burada hemen ilk çiftin sağ tarafına çift batıyorum. Battığım ilk çiftin ortasına tek batıyorum. İki çiftin arasına çift batıyorum. Yani bir çift çiftle başlayarak bir çift bir tek olarak o köşeyi dönüyorum. Son çiftin sol tarafına da bir tane çift yaparak o köşeyi döndüm. Ne oldu burada? bir, iki, üç, dört. dört tane çift oldu. Aralarda tek var. Şimdi kenarını sık iğne ile devam ederek diğer köşeye geldim. Burada biliyorsunuz beş tane çift vardı. Şimdi bu noktadan itibaren Artırma sistemimizi değiştireceğiz. Nasıl yapacağız? Şapkanın arka kısmı için bir sıra beş artırma, bir sonraki sırada aralardan yapacağım için dört artırma olacak. Şimdi dört artırma yapmam lazım burada. Beşliği yapmıştık. Ne yapıyorum? Bir alt sıradaki o beşli artırmanın çiftlerin üzerine tek yapıyorum. Aralarına dört yapıyorum. Pardon, çift yapıyorum. Yani çiftlerin ortasına tek batıyorum. Aralarına çift batıyorum. Başlangıç noktama geldim. Şimdi burada çift sayımız dörde düştü. bir, iki, üç, dört. Yani alttaki beş tane artırma üstte dört oldu. Çünkü kenarlarından artırmadığım için, ortalarından artırdığım için iç kısmından, aralardan dört tane oldu. Şimdi burası şapkamızın arka kısmı. Arka kısmında bu sırada dört tane yaptığım artırma bir üst sırada, bir e, başlangıçta, bir sonda artırma olacağı için beşe çıkacak. Yani bir sıra beş, bir sıra dört olacak. Bundan sonraki sistemimiz bu şekilde ilerleyecek. Şapkanın arkası bu şekilde. Ön kısmı ise daha farklı olacak. Şimdi ön kısmına doğru ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda devam edelim. Bu video biraz uzun oldu çünkü.